Bir son dakika haberiyle sizlerle beraberiz. Hakkari Dağlıca'da hain saldırı, on altı askerimiz şehit düştü, altı askerimiz yaralı. Milletimizin başı sağ olsun.
Baba, haberleri duydun mu? Dağlıca'da on altı can, on altı vatan evladı.
Milletimizin başı sağ olsun kızım. Her şey bu vatanın toprağına düşen kutsal bir tohum gibidir.
Aybuke hadi sofraya.
Anne, bugün nasıl yemek yeriz ki? Şehit ailelerin sofrası nasıl boş kalır? Düşündün mü?
Kızım, senin adını taşıdığın Azerbaycanlı Aybuke hatırla. O da senin yaşlarındaydı. Ermeni zulmüne karşı dimdik durdu. Şimdi sen onun adını gururla taşıyorsun.
Keşke ben de cephede olabilseydim. Ama haklısın baba. Öğretmen olarak da vatana hizmet edebilirim. Her bir öğrencime vatan sevgisini, millet sevgisini aşılayacağım. Her birini vatanı için canını feda edebilecek değerli bireyler olarak yetiştireceğim.
İşte bu yüzden öğretmenlik kutsal bir meslek kızım. Sen de şehitlerimiz gibi bu vatanın geleceği için mücadele edeceksin.
Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türk'e denk, korku bilmez soyumuz. Alnımızda bilgilerden bir çelenk, nura doğru can atan Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türk'e denk, korku bilmez soyumuz.
Anne baba, anne baba, öğretmen oldum ben.
Söyle kızım, neresi nasip oldu sana?
Batman baba, hani yazın Batman'a yazalım demiştiniz ya. Tozluk çok programlı Anadolu Lisesi.
Kızım, Batman çok uzak. Keşke daha yakın bir yer çıksaydı.
Anne, bu kutsal mesleği seçerken her şeyi göze aldığımı biliyorsun. Vatanın her karışı bizim değil mi?
İstersen, istersen sınava yeniden hazırlan kızım. Batman uzak.
Baba, bu ay yıldızlı bayrak nerede dalgalanıyorsa orası bizim vatanımız. Batman'da bizim, Edirne'de, Hakkari'de. Oradaki çocukların bana ihtiyacı var.
O,
Müziğe, sanata, sevgiye.
o zaman biz de geliriz seninle. Seni yalnız bırakamayız oralarda.
Ben hiç yalnız olmayacağım ki anne. Öğreti, öğrencilerim olacak benim. Yüzlerce, onlarca evladım. Her biri ayrı bir umut, her biri ayrı bir gelecek.
Şanlı yurdum, her bucağın şanla dolsun. Yurdum seni yüceltmeye, Antlar olsun, yurdum seni yüceltmeye, antlar olsun. Candan
Müsaade eder misiniz hocam?
Gel Aybüke öğretmenim gel. Otur lütfen. Nasıl gidiyor bakalım? Alışabildin mi okulumuza?
Alıştım hocam. Öğrencilerimiz harika. Aslında sizden bir ricam olacaktı.
Hayırdır hocam?
Hocam, ben müzik, ben bir müzik sınıfı istiyorum.
Nasıl yani?
Hocam, müzik sadece bir ders değil, bir umut. Düşünün, öğrencilerimiz enstrümanlarla tanışacak, kendi seslerini duyacak. Belki de ilk defa bir melodiyle içlerindeki cevheri keşfedecekler. Müziğin ruhu var hocam. O ruhu bilmeliler.
Bak Aybüke öğretmenim. Genç ve idealist olduğunu görüyorum. Bu heyecanın çok değerli ama bizim şartlarımızda düşünmek lazım. Prosedürler var, bütçe var.
Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım hocam. Velilerle görüşürüm, kermes düzenleriz.
Gel benimle. Burası okulun eski deposu. Belki bir başlangıç olabilir.
Hocam, burası muhteşem olacak. Şuraya piyanoyu koyarız. Duvarlara nota tabloları asarız. Öğrencilerimiz burada kendi müziklerini yapacak, kendi hikayelerini anlatacaklar.
Bakalım neler yapabileceksin Aybüke öğretmenim.
Açtık cehre karşı bir savaş, ey bu yolda ant içen genç arkadaş. Öğren öğret hakkı halka gürle coş, durma durma koş. Candan açtık cehre karşı bir savaş, ey bu yolda ant içen genç arkadaş. Öğren öğret hakkı halka gürle coş, durma durma koş.
Baksana, her ay maaşımdan biraz ayırırsam, bağlama, sonra gitar, yavaş yavaş tüm, tüm müzik aletlerini toplayabilirim.
Aybükeciğim, bu fiyatlarla nasıl geçineceksin? Kira, faturalar.
Betül, müzik bu çocuklar için sadece ders değil, umut. Bu ülke karanlıktan çıkacaksa işte bu okullarda yanan umut ışıklarıyla çıkacak. İnanıyorum.
Aybükeciğim, sen, sen nasıl bu kadar güzel bir kalbe sahipsin? Öğrencilerin çok şanslı, biliyor musun?
Şanlı yurdum her Ocağın şanlan olsun, yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun.
Hocam, hiç özlemiyor musunuz memleketinizden ayrılıp buralara kadar gelmek?
Biliyor musun Hasan? Ben öğretmenlik yemini ettiğim gün bu vatanın her karışını memleketim bildi. Benim memleketim bu ay yıldızlı bayrağın dalgalandığı her yer ve sizin olduğunuz her yer.
Ama ailenizi çok özlüyorsunuzdur hocam.
Özlemez miyim? Burnumda tütüyorlar. Ama biliyorum ki annemin, babamın en büyük gururu olmak ve bu vatan için her şeyini geride bırakmış gelmiş öğretmenlerimize sözüm var benim. Bu ülke karanlıktan çıkacaksa işte bu okullarda yanan umut ışıklarıyla çıkacak. İnanıyorum.
Limandır liman aman aman, olsa limanım, limandır liman aman aman, beni öldüren de yoktur diliman, beni öldüren de yoktur diliman.
Anneciğim, az kaldı kavuşmamıza. Öğrencilerimden ayrılmak zor olacak ama sizi de öyle özledim ki.
Canım kızım, biz de seni çok özledik. Sağ salim gel inşallah.
Hakkını helal et anneciğim. Yolumuzun sonuçta.
Ah kızım, böyle konuşup içime kor düşürme. Helal olsun, sen de helal et.
Helal olsun anneciğim.
Uyan Alim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarısına dayanmaz oldum. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldum.
Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.
Son günümüz çocuklar. Sizlerle geçirdiğim her an kalbime kazılı.
Hocam, benim karnem pek parlak değil biliyorsunuz.
Notlar sadece hayatın küçük bir parçası Hasan. Senin parmaklarını bağlamanın tellerinde dans ederken gözlerindeki o ışığı hiç unutmayacağım. Yeter ki sen kendine inanmaya bırakma. Biliyorum ki hepiniz çok güzel yerlere geleceksiniz. Bu vatanın sizin gibi pırıl pırıl gençlere ihtiyacı var. Bana söz verin.
Neyi hocam?
Okuyacaksınız. Çok çalışacaksınız. Ve en önemlisi birbirinizi asla bırakmayacaksınız.
Hocam siz olmasaydınız ben asla kendime inanmazdım.
Unutmayın çocuklar. Siz benim geleceğe bıraktığım en değerli mirasımsınız.
Ben Şenol Akan. bin dokuz yüz seksenlerin soğuk bir günde henüz yirmi iki yaşında hayallerim yarım kaldı. İlk şehit öğretmeni ben oldum.
Ben Bayram Tekin. bin dokuz yüz doksan üçte eşim Yasemin'le el ele şehadete yürüdük.
Ben Yasemin Tekin. İki yaşındaki kızımın elini tutarken karnında bir can taşıyordum. Vatana dört can birden feda oldu. Ben Neşe Alten. Henüz mesleğimin yirmi beşinci gününde babamla birlikte şehit düştüm. İki öğretmen, bir baba, bir kız.
Ben Necmettin Yılmaz. iki bin on yedi yılında karanlık eller çevresine alındım. yirmi yedi gün süren bir hasret.
Ben Şenay Aybüke Yalçın. Öğretmen oldum ben diye sevinçle çıktığım bu yolda Batman topraklarında yirmi iki yaşımda şehadete erdim.